Sonunda çıkarma vakti. Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi ben marketten geldim ve beraber 500 lira nasıl harcadığımı göreceğiz. Öncelikle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 poşet ürün almışım. Ve sizlerle tabii ki bu ürünleri yerleştireceğiz. Neler almışım bir bakalım. Masaya kullanacağım bunları yaparken. Masa biraz dağınık. Vallahi bence güzel bir içerik. Corona günlerinde alışverişim diye. <laughs> Evet, o zaman başlıyoruz. Neden bu kadar alışveriş yaptım diyecek olursanız, tek başımayım evde biliyorsunuz ve dışarı çıkmıyorum. Etler yamulmuş hep. Dışarı çıkmıyorum. O yüzden de hani çıkmışken de alışveriş yapayım. Zaten hani aldıklarım genelde bozulmayacak ürünler. Buzluğa falan koyacağım. Hani ne olur ne olmaz işte karantina <laughs> ilan edilir falan diye de şey yapmak istemedim. Öncelikle tavuk göğsüne iki tane böyle kuşbaşı yaptırdım. Bir tane de göğüs şeklinde. Bugün kuşbaşlarından bir tanesini kullanacağım için bunu dolabımın üstüne koyacağım. Bunları da buzluğa atacağım. Etleri beraber ayıracağız. Aa, yedek kap vardı. Onu nereye koydum acaba? Kesin kırılmıştır. Bu da jülyen, dana jülyen et. Bunu da yine yarıya böleceğim. Tavukları fırında tavuk için yarıya böleceğim. Biftekleri yarıya böleceğim. Bunları bir yerleştireyim. Bunlar da bir kenarda dursun. Bunlar işlem olacak. Diğer poşetimizde ise yumurta var. Tabii ki yumurta benim en çok tükettiğim şey zaten yani sabahları hep yumurta yerim. O yüzden yumurta aldım. Yumurtam az kalmıştı. Sonra deterjanım bitmek üzere diye deterjan aldım. Bir tane daha. Kayısı aldım. Bunu neden aldım bilmiyorum aslında ama ne kadar onu da bilmiyorum. Sosis aldım. Sosis yemeyi çok severim. Yine cheddar'a bayılıyorum. Özellikle bu markanın cheddar'ı. Lavash Curry'nin zaten biliyorsunuz. Onun cheddar'ını ve sosis. Bir de şampuan almışım kendime. Çünkü şampuanım bitiyor.
Bu poşette ise böyle bir halk ekmek, bunu buzluğa atacağım. Hani ne olur ne olmaz diye. Normal ekmek yediğimde ben sabahları genelde tost yerim. O yüzden de unu kullanıyorum bayağıdır. Böyle 2 yıldır falan sabahları unu kullanıyorum ben ekmek olarak. Hep buğdaylı oluyor genelde. Ivır zıvır almışım. Neden olmasın. Böyle bir krokan mı deniyor? Kepekli grissini almışım ihtiyacım olur diye. Yani normalde yemeği sevdiğim bir şey değil ama hani bugünlerde neden olmasın. Onun dışında yine şey için mangal tavuk lezzeti almışım. Knorr. Knorr'un yine çorba aldım 2 tane Knorr'dan. Şinitzel pane harcı, yine o göğüslerden birini şinitzel yapacağım diye düşünmüştüm. Harçlar aldım yani. Sabah yemek için farklılık olur. Çünkü artık yani kaç, bir iki ay falan evdeyiz, bilmiyorum farkında mısınız ama yani okul 3 hafta tatil edildi ama hani devlet diyormuş ki 2 ay bulur. <laughs> 2 ay evdeyiz dolayısıyla. O yüzden artık çünkü her sabah yemek normal kahvaltı etmekten sıkılırım diye bir de kendime krep aldım. Bunları puding aldım tabii ki, her zaman puding çok severim yapmayı sütle. Burada 3 kutu süt falan aldım yani öyle bir şey oldu. Şöyle bir tane minik bunları hep böyle aşağıya yerleştireceğim. Şöyle bir şey aldım. Pizza tost diye bir şey vardı. Hatırlıyor musunuz? Pitost. Eskiden böyle kantinlerde satılırdı. Okul kantinlerinde Süperfresh'in. Böyle bir şey aldım. Ne bileyim, yenebilir bir ara. Kayısıyla ceviz dedim. Ceviz normalde yemeyi sevmiyorum ama kayısıyla beraber yiyince güzel olduğu için böyle bir şey yapmak istedim. Onun dışında sakız almışım. Bir tane çikolata çıktı buradan. Bakalım daha neler var. Devam ediyoruz. Yine bir sosis daha. Bunu buzluğa atsam ne olur sizce? Bir anneme sorayım. Bu sucuk yarıya bölünecek. Hatta 3'e 4'e falan bölünecek. Cumhuriyet sucuk ben tercih ediyorum. Ne kadarmış? 35 liraymış. Bunu böyle 4'e falan bölüyorum. İşte bir kısmını buzluğa atıyorum. Yiyeceğim kadarını normal çıkartıyorum. Kahvaltılarda tüketiyorum. Tabii ki krema aldım. Kremasız olmaz. Normal günlük bir yağ aldım. Bir de benim normalde tüm tereyağım buzlukta oluyor. Küp küp doğranmış bir şekilde. Hani bir yemek yapacaksam buzluktan hemen çıkartıyorum. Bir küp koyuyorum yemeğe. Gerisini tekrar buzluğa kaldırıyorum. Öyle hallediyorum. Bunu da üst dolaba koyacağım. Kahvaltı artık tabii her gün evde olduğum için ve dışarıdan yemek yeme gibi bir lüksüm olmadığı için şu an. Evde normal tereyağı istedim yukarıda durması için. Kivi aldım. Babam sürekli kivi ye, kivi ye, kivi ye diye. Mantı aldım. Bu mantı da buzluğa koyacağım. Çok kolay yapması oluyor genelde. İnternette var haşlama şekli. Direkt yoğurtla akşam yemeği için çıkartıp yiyorsun.
Onun dışında havuç aldım. Bunlar böyle baby carrot gibi aslında. Çok hoşuma gitti modelleri. Böyle küçük küçüktü. Ben de istedim. Güzel taze gözüküyordu. Marketi seviyorum aşağıdaki. Güzel bayağı. Bundan almak istedim. Böyle bir tatlı soğan mı? Bu kırmızı soğan tarzı bir şey aldım. Geçen gün Polina'da gördüm galiba onun benzerini. Denemek istedim. Yine domates var. Bunları hep. Aslında onları hızlı tüketmek gerekiyor yani. Yine bir çikolata çıktı ve sakız çıktı her zamanki gibi. Evet, diğer poşetimizde ise burada yoğurdun kapağı çıkmış. Yoğurt aldım. Bu arada buzdolabımı da temizlemem gerekecek. Bayağı dolu çünkü. Şöyle iki paket kola aldım. Bir tanesi normal, bir tanesi zero. Sonra yine krema, su şişesi aldım. Ben evde su şişesinden su içtiğim için lazım oluyor yenisi. Böyle sabunum bitmişti. Sabun aldım. Ve arpa şehriyeli tarhana çorbası Knorr'un aldım. Önce bunu içeceğim. Dolabımı net temizlemem gerekiyor. Net. <coughs> Bunu buzluğa koyalım. Burada da yine iki paket süt. Süt niye aldım bu kadar derseniz yemeklerde mesela evde kek yapacaksam falan lazım oluyor. O yüzden bu kadar çok aldım. Yine bir yere sıkılırsam diye böyle pizza aldım. Yalnız şöyle bir durum var ki buzluğum dolu. Hiç yer yok. <coughs> Niye böyle oldu? Oh. Fındık kreması aldım. Bunu buraya koyalım.
Muz aldım. Muz var. Vallahi yeşil elma, portakal, kabak, karnabahar aldım. Hiç daha önce karnabahar yapmadım. Burada sebzeler var. Tuvalet kağıdı aldım. Biri benim, biri Daisy için. Uzun tuvalet kağıdı kullanıyor Daisy. <laughs> Kafesinin içi için. Kafesin içine kullanıyoruz. Deniz sakızı çıkıyor. O kadar. Ben burada şimdi biraz işe koyulacağım. Bir de oha, inanılmaz. Fiyat listesine bakın. Boyum kadar. <laughs> Şaka gibi. Bakalım, yumurta 11 lira. Ceviz 17 lira. Deterjan 4, süt 3,5. Kola 4. Ne bu ya? Ben böyle bir şey almadım. He. Ekmek 7,5. Lavaşe 12 lira. Poşetler 1,60, 1,5 <laughs> lira tutmuş. Su 60 kuruş, şekersiz. Sütaş tereyağı 12,5 tutmuş. Tuvalet kağıdı 12, 13 lira. Krema 5 lira adeti. Çorbalar 6 lira zaten. Çok pahalı. İnternet 3 lira mı? Ha, 2 tane almışım çünkü. İkincisi nerede? Ha. Krep 2,75, çok iyi. Keşke bir tane daha alsaydım bu fiyata. Fanım sakız 3,25. Kepekli dana doliv zeytinyağlı sabun 8 lira. Meyve... Ha. Ne? Çilekli şey 7 liraymış. What the... Muz 10 lira tutmuş. Dana biftek 42 lira. Dana jülyen 23 lira. Piliç kanat ızgaralık 23 lira. Bonfile 20 lira. Piliç bonfile. Elma 1,65. <laughs> Çok iyi. Karnabahar 7 lira. Havuç 1,5 lira tutmuş. Çok az. Keşke biraz daha alsaydım. Kivi 6 lira. Domates 5. Sucuk 35 lira. Pizza 20 liraymış. Fiyatlarına hiç bakmadım bu arada. Ha, indirim olmuş galiba 3 lira. Maret kokteyl piliç 6 lira, içim süt. Ha, indirimleri varmış bunun. Pizza tost 8 lira. Dove. Ha, şampuanım 17 liraymış. Yok, 15 lira. İndirim olmuş. Falan filan filan. Derken 449.61 liralık bir alışveriş görüntüsü hayatımda yaptım. Tek başına yaptım. En büyük alışveriş bu oldu. Yani bu her şeyden çok çok almadım ama yani yiyebildiğim kadar aldım ama çok şey aldım diyebilirim yani. Evet, şimdi kapak fotoğrafı pozu.
Umarım bu videoyu sevmişsinizdir ve umarım başka videolarda da görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay. Kendinize çok dikkat edin. İyi bakın kendinize. Ellerinizi bol bol yıkayın. Biliyorsunuz ne yapacağınızı.